O zaman lafı hiç uzatmadan direkt bölüme geçiyorum. 3, 2, 1, geç! Öf. Okulda bu dönem hiç çekilmez ya. Ay sonunda açıldı okul. Bu dönem çok güzel olur umarım. Hiç kavga etmeyiz. Gino çok özlemişim sizi. Hı, hepinizi hepinizi çok özlemişim. Ama hocamı gerçekten çok özlediğim bu dönem sözlerime yüz girecek az ne bu enerji? Ay canım galiba duymadım. Bu dönem tüm sözlerime yüz girilecek diyorum. Yani sınıfın birincisi ben olacağım. <laughs> Bok olursun. Bir şey mi dedim Berra'cığım? Canım benim diyorum ki söz notlarıyla sınıf birincisi olursaydı zaten herkes olurdu. Önemli olan sınav notları. Sınavlarda da en iyi ben olduğuma göre boşuna heveslenme. Bu dönemde birinci ben olacağım. Sessizlik. Evet gençler nasıl geçti tatiliniz iyi miydi? Gerçi tatilde birlikteydik. Ben 7 yıldızlı otelde kalırken sizin başınıza gelenler zaten malumunuz. Berkcan <laughs> hala hayatta olmana şükretmen gerekiyor. Neyse gençler şimdi dersimize geçmeden önce sizlere çok güzel bir sürprizim var. Okul mu kapandı? Hayır. O... Hocam yoksa akrabalarım mı öldü? <gülüyor> Hayır. <gülüyor> Hocam yoksa 1.90 boyunda yakışıklı, kaflı, atletik bir basketbolcu mu geldi? Geldi kısmından yakaladın aslında. Okulumuza yeni bir öğrenci geldi. Kız mı? Kız mı hocam? Aa Berra görüyor musun? Bekir Sıdık hemen beni unuttu. Mine klasik Erko işte ne bekliyorsun ki? Valla bana kız erkek fark etmez. Erkek olsun, yakışıklı olsun, benim olsun. Gelebilirsin canım. Oha. Hayallerim suya düştü şu an. 190 boyunda bir erkek beklerken bastı bacak bir kız geldi. Aa kız mı? Çok tatlı duruyor. Ne haber? Birlikte uyuyalım mı? Ben şimdi sevindim. Su az gitsin. Sen gel hatta. Merhaba erkekler. Kayırmış biraz. Hocam ben oturarak anlatabilir miyim? Ayakta anlatınca çok utanıyorum. Ben bu se... Şey, bu okul beni buraya getirmek için çok şey çabaladı. Çünkü gerçekten okulumun birincisiydim. Senden nefret etmem için büyük bir sebep küçük şeytan. Ben daha zaten rakibimdi. Bir de bu mu çıktı başıma? Ya övünmeyi sevmiyorum ama yüzde bursla bu okula geldi. Bu sınıf birinciliğim için tehdit oluşturabilir. <laughs> bursla mı? Fakirsin yani. Yalnız bursluyum diye buradakiler beni fakir sanmasınlar. <laughs> bu kız bana az önce laf mı soktu? Babamın dondurma fabrikası var Fitnat hocam. Bildiğiniz üzere. Yani istersem hepinizi satın alırım. Ha, sus. Hemen şeytanlık yapma. Ben küçük bir kızım ve zararsızım. Şimdiden size rakip geldi. Bu arada ben de Buse'nin babasıyla tanıştım. Çok tatlı bir beyefendiydi. <laughs> Yani o anlamda demek istemedim. Da bugün ders işleyemeyeceğim. Ben de öğretmenler odasına gideyim de. Bu senin babasıyla flörtleşi. Siz takılın çocuklar. Takılın. Bir şey söylemeyeceğim. Buraya oturdum diye rahatsız olmadınız. Değil mi? Bebeğim benim. Sadece gözlerime bak. E bu peki peki senin adın ne yakışıklı. Neden? Ben aşık oldum. gelen kız bizim erkekleri kendine aşık mı ediyor? Şaka mı bu? Sınıftaki en güzel, en bakımlı, en alımlı, en 90-60-90 kız benim. Ve bütün ilgi şu bastı bacağını kayıyor şu an. Ay ikinizi de çok sevdim ben. Çakma zengin. Çakma zengin mi? Bana zengin bu derler. Peki sana ne beni. Şaka mı? Benimki 512 GB. Zaten bunun rengini sevmemişim. Aynı rengi kullanamam seninle. Babişkoma <laughs> söyleyeceğim. Bana 1 TB altın rengi alsın. Sude hakkından gelen biri çıktı sonunda. Bu arada babamın dondurma fabrikası var demiş miydim? Kim yalamak ister? Yani dondurmaları. Kızlar size yeşil olanları veriyorum. Ver şunu. Fakir dondurmasına benziyor. Çok garip bir tat var bunda. Kızlar şey sizinki yılan derisi aromalı. <laughs> ne? Bu kız az önce bize yılan derisi Esirci. İlk defa Sudan'dan daha fazla gıcık olduğum Biri çıktı karşıma. Yani kızlar aslında yılan derisi olsa da dondurma dondurmadır çünkü çok seviyorum. Ama yine de bu Buse'ye gıcık olmaya başladım. Neyse yakışıklılar, hadi biz de çıkalım. Kızlar burada yılan derisi aromalı dondurmalarını yesinler. Biz de birbirimizi ah pardon, dondurmaları yalayalım. Hadi köleler çalışın biraz. Sınıfta tatlı bir kız gibi gözüktüm. Ama burada işler değişir. Siz benim kölemsiniz çalışın. Ya kızlar görmüyor musunuz ya? Resmen erkekleri avucunun içine almış bu kız. Emre Bekir de kahvemi getir. Emre Emredersin Buse al. <laughs> bu ne ya? Çok sıcak. Al. Al. Şimdi de buz gibi. Git değiştir. Emredersin Buse. Birazdan da ayaklarımı törpüleyeceğim. Ayakların kaç numara? 36,5 <laughs> Ay bizim Erkolar da mal zaten. Hemen kapılmışlar kıza. Onu bunu bırakın da şunun kolyesine bakın. Zengin kolyesi işte sudan az. Zengin kolyesi falan değil. Altın bile değil. Kim kolyesi? Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Bana güvenin. Tamam bizimkiler salak olabilir ama bu kadar kolay hiçbir şeye kanmazlar. Tamam bugün aranızdaki kavgaları bir kenara bırakın. Ben zaten ikinizi de çok seviyorum. Ama bu kızı göndermek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Sudenaz sanırım birlik olma zamanımız. Bunu diyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi Berra ama ben seninle bugünlük sadece bir gün Birlik olmaya hazırım. Tamam. Size bu fikri vermiş olabilirim ama şu anda sanırım biraz korkmaya başladım. Hadi yapalım şu işi. Bu kızdan bir an önce kurtulmam lazım benim. O kızdan üçümüz nefret ediyoruz. Onu göndermek zorundayız ve tamam yapacağız. Önce Fransa'dan aldığım hayalet çağırıcı tütsüyü yakacağız. Getir şu mumu getir. <laughs> Oldu. Ey ruh bu kaktüsü benim montelediğim gibi sen de bu senin bir tarafına montele. Peki nasıl çağıracağız? Ay hiç mi Selena izlemediniz? El ele tutuşun. Hadi. Ne saçma bir fikir Sudenaz. Şimdi ben ha diyeceğim. Sen ya diyeceksin. Sen de let diyeceksin. En sonunda da üç kere hep birlikte tekrar edeceğiz. Ha. Ya let. Hayalet. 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 Hissediyorum. Sanım burada. Eee, hiçbir şey olmadı. Ey ruh, ya da çarşaflı varlık, hayalet. Her neysen, eğer buradaysan, Berra'ya tokat at. Ah! Ne oluyor be? <laughs> Gördünüz mü? Ey hayalet, eğer buradaysan, Sudenaz'ın saçını çek. Ah! <laughs> O saç kaç paraya yapılıyor? Senin haberin var mı? Ruh bozuntusu. Bitir sen Berra. Ey ruh. Eğer buradaysan Berra'ya 3 kere Osmanlı tokadı at. <gülüyor> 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 Hayalet. Eğer buradaysan su denedim. Peki yeter. Bu denen o kızı okudan uzaklaştırmaya mı geldik? Yoksa sizin kavga etmeniz için mi geldik? Bir kez olsun birlik olmaya çalışıyoruz burada. Ama siz ne yapıyorsunuz? gibi sürekli saçma sapan kavga ediyorsunuz. Bizim arkadaşlarımız söz konusu. Emekir Sındık ve Berkcan Avcı'nın içine alan o kızı birlik onu bu okuldan uzaklaştırmak zorundayız. Ve hayalet gelip bizim canımızı yakacaksa bile bunu yapacağız. Hayalet. Eğer duyuyorsan hemen bana cevap ver. Karşılığında bir şey yapmayacağız. Sen de bu okulun üyesisin ve Buse denen kızın okula neler yapabileceğinin farkındasın. Ama eğer onu korkutup bu okuldan kaçırmayacağım diyorsan dar görüşlü akrabamı bu okula çağırırım ve bildiği bütün duaları okuttururum. O zaman işte sana neler oluyor bak görürsün. Tamam sakin ol kabul ediyorum. <laughs> Dar görüşlü akrabalar bazen biraz işe yarıyor. Birazcık da sinirlendim. Kusura bakmayın kızlar. Size bu şekilde bağırmak istemezdim. Ay hadi köleler. Biraz hızlı çalışın. Belki sizi birazdan öpücükle ödüllendirebilirim. Yoruldum artık. Kes sesini. Bana detoks suyu getir. Çabuk. Emredersin bu sen. Bekir Sıddık sen de git bana yiyecek bir şeyler bul. Diyet olsun. Hadi. Emredersin Buse. Ay bu kızı duvardan duvara vururum ben. Nerede kaldı bu hayalet? La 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 Ay protesto ırnaklarım. La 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 Ne oluyor? Canım koruyan. Neyse ki yanım. O ses ne? Berkcan korumalarım. Ekmek istedik neredesiniz? <laughs> ne oluyor ya? <laughs> <Hayalet mi? gülüyor> tamam, gidiyorum. <laughs> Nasıl da üç buçuk oldu geri zekalı. Çek. Dur bakalım öyle hemen kaçamazsın Buse. Ne duruyorsun önümde? Bizimkileri nasıl hipnoz ettiğini biliyorum. <laughs> hipnoz kolyesi kullandın öyle mi? Şimdi bu okuldan defol bastı bacak Buse. Yoksa böcek Buse mi demeliydim? Ya da boklu Buse de olur. Demek öyle suden az Bunun hesabını bana vereceksin. Anladın mı beni? Bu iş burada bitmez. Hayalet ne yapacağını biliyorsun. Fuck off. Çakın kızlar. Aslında biliyor musunuz? Üçümüz birlik olsak altından kalkamayacağımız hiçbir iş yok. <laughs> tamam gerçekten de iyi arkadaşlar olabiliriz. Başka bir evrende en güzel halinle zirvedekiler her zaman tek kişidir. Bye bye Başka bir evrende. Klasik Sudanaz işte. Ben de o zaman onun gibi kapatıyorum. Neyse. Ben da Ve son olarak Instagram'ımı bırakıyorum. Eğer sonuna kadar izlediysen Instagram'dan beni takip edersen sevinirim.